Evet arkadaşlar, bugün sizlerle,
Deniz kestanesi bulduk.
evet Mert'in dediği gibi deniz kestanesi bulduk bile.
Bulduk bile.
Bir de şurada değişik bir şey var arkadaşlar. Burada aga bak.
Aa yosun. Aa o ne ya? Aa o ne?
Arkadaşlar durun. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımın adı Kuzey Dede. Aga mam.
Abi kestane var, kestane var.
Aa bunu bütün saçma.
Arkadaşlar kestane nerede?
Aa, aga. Aa bir tane şişe bulup getirsene be. Burada aga.
Arkadaşlar kestane var. Vallahi arkadaşlar yalan söylemeyeyim diye.
Aa.
Nerede kestane oğlum?
Aa burada burada aga. Sen bir tane bardak getir.
Hani heh, arkadaşlar bakın.
Aga bardak getir. Bardak bardak. Aa, bardak gibi bir şey getirsin.
İşte. Ha. Aga sen getir, ben video çekiyorum.
Aga hayır. Sen şey de.
Aga tamam.
Sen git. Hayır. O benim elim.
Tamam dur. Aga. Arkadaşlar durun, telefonu ters tutuyorum. Arkadaşlar deniz kestanesi gördüğünüz gibi burada. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar sizin için bu alanlarda video çekiyorum.
Aa ben gidiyorum. Geleceğim ben.
Tamam. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar bakın, kule zannettiniz değil mi? Aynen, kesinlikle. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle.
Ay buldum.
Hadi.
Tamam oldu.
Aa çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi.
Evet evet çok
Arkadaşlar.
hızlıyız. Bardak buldum.
Aldım, aldım, aldım. Aldım.
Oo.
Tamam aldım, aldım. Aga aldım. Arkadaşlar. O, o düştü, düştü, düştü.
Abi senin gördüğün daha değil mi?
Lan aga.
Heh.
Kestane şurada.
Ha düştü mü?
Evet.
Aldım.
Aldık. Hayır.
Hadi. Sen bana doğru git.
Tamam itiyorum.
Ben buradan çıkacağım.
Arkadaşlar. Kestane şurada. Hı.
Burada. Aga ne?
<laughs> Aldık. Aldık arkadaşlar galiba. Tamam. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Koy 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 koy.
Aa getir bana. Ananı. Kuzey aga nasıl yapacağız?
Harbiden. Lan lan yok mu? Ananı. Aga dur, ben tutacağım. Mert. Mert.
Aga.
Yandık.
Aga.
Aga, at şunu. Ben ben çok istedim.
Hemen daha da dur. Hadi.
Sen almaya çalış. Ama hiç değme ona.
Tamam. Aga.
Aldın mı?
Kaybettik kaybettik.
Aa, al. Saydın ya.
Alamadım be ya. Arkadaşlar bunun içine koyacaktık ne güzel. Aga ben ben av, ava gidiyorum. Aga av için bir şey buldum.
Aga hadi gel. Aga gel.
Aga bir şey buldum.
Aga getirdim.
Hani?
Aga getirmiştim.
Bak arkasından ben de destek olayım.
Aga hadi.
<laughs> Arkadaşlar. Bardağın şurasına değmişti arkadaşlar.
<laughs>
O derece yakın. <laughs> Oğlum imkansız.
Aa, antivirüs gibi. <laughs> Antivirüs gibi.
Arkadaşlar.
Oh. Oh. Aga bu ne?
Oh, tamam. Arkadaşlar aldık, sonunda aldık. Lan.
Bardak koy bir yere.
Arkadaşlar.
Aa.
Gördüğünüz gibi.
Ne buldunuz?
Ke- deniz kestanesi bulduk.
Deniz kesen.
Ha.
Şişlerle alıyoruz.
Tamam. Şey yapmayın ha.
Evet arkadaşlar.
Aa, atılabilir mi?
Aldık gördüğünüz gibi. Kestane şurada.
Güzel aga.
Bir daha düşürmeyeyim diye tutuyorum.
Güzel.
Ah, tamam tamam. Ama bu sefer buraya düştü, tamam.
Nereye düştü? Aga senin yapacağın işi.
Aldım. Aga belki şey yapacaklar.
Aga belki.
Aga belki ne oldu şimdi? Aga he. Aga belki.
Ha? Deniz kestanesi bulmuşlar.
Deniz kestanesi var. Ellemiyoruz. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biz nerelere gidiyoruz? Arkadaşlar sırf sizin için bunu YouTube'a atıyorum.
Aga.
Oğlum ne yaptın?
Aga bu isimlerin arasında ulan balığı olabilir.
Aga G T A beşteki parkurlar gibi. Deret det deret det.
Aga bak.
Aga ben çok değişik yerlere gittim.
Aa bunların içinde bazı balıklar oluyor.
Aga şişe nerede? Aga hayır bardak.
Bardak mı? Orada orada.
Oh.
Aga koyamadım.
Hoppala. Arkadaşlar balık, balık arıyor.
Aga balık barınmaz değil. Ha balığı şişirersen çok zor.
Evet.
O balığı ben
Oğlum ayağım çok kötü yere girdi. Ayağım.
Aa, evet, tutuyor mu?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayağım buraya girdi.
Ha sen
Aga şunu iki saniye tutar mısın?
bir dakika. Ah hayır.
Aga şeyi bırak.
Aa ben de tutamayacağım. Aa Naruto'nun saçı gibi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Hadi değil.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Aa, siz sakın denemeyin. Bunları ellemeyin falan.
Bak yanımdaki de dokuz yaşında arkadaşlar.
Yanındaki değil, önündeki.
Islatmayın ayağınızı, tamam mı?
Ne?
Ayağınızı ıslatmayın.
Tamam.
Siz de mi avlanacaksınız?
Aa!
Bakacağız nasıl sonra bakacağız.
Aa bir şey. Oğlum bunu elle alabiliriz. Bunu elle alabiliriz. Çok var. Nadir değil bu.
Aa, ne var?
Oğlum nadir bir şey buldum.
Anne. Anne ne var?
Arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi.
Aa, fosil var.
Lan kırıldı mı? Oh.
Aga sen bilmiyorsun ama biz olmadan önce değişik canlılar vardı.
Arkadaşlar.
Onların fosilleri kaldı. Onlar olabilir.
Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu alandayız.
Aga aga. Ay şu ne ya?
Arkadaşlar.
Ne?
Aa bir şey. Aga bir şey var. Bu ne? Midye.
Ay çıkamıyorum ben. Aha onları çıkartana üç milyon ceza veriyorlar.
Ya aynen kardeşim ya.
Aga hayır vallahi ceza veriyor.
Ne çıkartıyorsunuz lan?
Lan sen var değil mi?
Midye var.
Midye çıkartanlara ceza veriyorlar parada.
Sen de kandırma şimdi. Bu, bu Bora'yı kandırma.
Hayır öyle. Aga yengeç var.
Ya oğlum bir şey aldık diye üç milyon dolar mı harcayacağız ya?
Evet. Değil mi?
Aga yengeç var. Aga sakın aga uzak.
Yengeç mi var?
Aga evet.
Hani?
Şurada. Come on, let's go.
Let's go, come on. Z z.
Abi şöyle çeker misin?
Come on. Oh, come on. Or Arkadaşlar.
Aa, İngiliz. Arkadaşlar İngiliz oldu lan.
Harbiden ya. Allah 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 Allah. Buradan düşebiliriz.
Abi artık yok.
Oo. Aga ben bir şey bulmuştum.
Abi
Bak. Yengeç nerede?
abi yok.
Nasıl öğrenmiş haberler bitiriyor.
Bitti galiba.
Arkadaşlar. Yengeç vardı. Lan yengeç yuvası buldum.
Ne oldu?
Yengeç yuvası buldum.
O telefonu ne yapıyorsun oraya?
Video çekiyorum.
He tamam o zaman.
YouTube videosu çekiyor.
Durun.
Aga.
YouTube videosu çekiyorum.
Galiba.
Lan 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 lan.
Aga galiba.
Markette geziyor. Babam
Abi bütün.
Arkadaşlar.
dedi YouTuber olsun.
Aga abi galiba
Gördüğünüz gibi.
Adamın bir tanesi dedi olma oğlum dedi, sakın dedi YouTuber olma dedi.
senin adını açıkladı. Bu.
YouTuber'lar dedi yalancı olur dedi.
B A Y.
Dedim kaç tane, kaç tane internette YouTuber yalancı oldu.
Aga ben de bir de buraya. Abi bir tane burada deniz ketesi var. Abi bir şey söyleyeceğim.
Söyleyeceğim.
Abi kaç.
Aga ben şey deniz deniz ketesi.
Aga yemek. <coughs> Yengeç buldum.
Abi kesinlikle su götürdüm.
Aga bayağı bir yengeç yuvası var burada.
Aga. Aga.
Abi düşüyorum.
Aga maalesef sana kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Denge. Peki.
Şey mi düştü? Lan hayır. Ona sığmaz.
Aga.
Hayır.
Aga yine mi?
Arkadaşlar. Çok kötü yere düştü bak. Çok kötü yere düştü. Aha orada.
Abi. Aga, aga getirsene ya.
Hayır. Aga ben nasıl getireyim? Aga arkadan destekliyorum.
Abi de
Mangalı açıyorum.
kesinlikle.
Arkadan.
Ondan sonra atıyorum böyle.
Aa, bardağı getirsen. Aa bardağı.
Bardak şurada. Telefonun yanında.
Ondan sonra böyle yavaş yavaş bir iki de taktım ben yavaş yavaş
Aga bardak hafiften yırtılmış. Arkadaşlar şöyle yırtılmış.
mangalı da vurursa şey yapıyorum.
Aa, getir, getir, bardağı getir.
Bak yukarıdan yukarıdan böyle vuruyor.
Ha bardağı getir. Aga.
Düşerse bardak koruyor.
Git. Abi get out. Ha, getir. Hadi öyle getireceğiz.
Heh, tamam tamam tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Aa, su getireceksin ha.
Aldık.
Aa, ölsün orada.
Arkadaşlar aldık.
Aa, ben şişeyi.
Tamam.
Aa, bana şişe.
Aga bak burada dursa hiç kimse ellemesin bunu. Hiç kimse ellemesin.
Abi orada durmasın. Abi orada durmasın.
Arkadaşlar tabii ki de bunlar diğer elimizde de şişe var.
Ha, telefon orada mı?
Olur ne olmaz.
Telefon orada mı? Ha, telefon bir şey çekmedi ki.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir.